Çeşme'den hepinize merhabalar.
Merhaba herkese.
Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Size bulunduğumuz yeri tanıtacağız birazdan. Yine efsanelerdeyiz ya. Efsane yerler buralar yani.
Evet, çok güzel ya.
Dalga seslerinden sahil kenarında olduğumuzu da anlamışsınızdır.
Hı.
Şimdi size burayı tanıtıyoruz. Şöyle ufaktan size manzarayı göstereyim önce. Burası Çeşme'de bulunan Pırlanta plajının, hemen şu karşı taraf Pırlanta plajı. Onun devamında bulunan bir yer. Koyun adı yazmıyor, herhangi bir isim yok. Yani burası direkt Pırlanta plajının devamı diye geçiyor. Karşısı Çiftlik Köyü. O arka şeyde rüzgar güllerini gördüğünüz yerin hemen arkası Çeşme merkez. Bu yoldan devam ettiğiniz zaman sağdan Domuz, değil mi? Domuz plajı var. Şu ileride. Domuzburnu, özür dilerim. Domuzburnu Sakız Adası manzaralı. Güzel bir yermiş ama orası çok yüksekte. Böyle sahil kenarı değil. O yüzden orayı tercih etmedik.
Bir de jandarma çok geliyormuş.
Aynen, jandarma da geliyor. Bir de neydi hemen sağa dönünce ne? Samanlık plajı. Buradan da bu yoldan da düz devam ettiğiniz zaman finali Samanlık plajına gidiyor. Samanlık plajı da Sakız Adası'na en yakın uç nokta. Orası neydi? Jandarmaların yine kapattığı bir yerde. Çünkü mülteciler çok fazla geliyormuş. Oradan Sakız Adası'na kaçışlar çok olduğu için direkt jandarma orada müdahale ettiğinden kimseyi orada konaklatmıyorlar. Oranın da öyle bir bilgisini vereyim. Şu tekneyi sorduk. 2 yıldır orada duruyormuş. Ya mülteci kaçırırken geldi bıraktılar diyorlar. Ya da öyle battı, sahibi gelmedi. Evet, merhaba. Şu arkadaki yerleri göstereyim hemen. Burada 1990 yılında yapımına başlanan evler var. Ama evler belli bir noktaya geldikten sonra müteahhitler bırakıp gitmiş. Tamamlanmamış. Böyle bir sürü ev var ve burası böyle arkaya doğru da devam ediyor bu arada. Yani sadece bu kadarla da kalmıyor. Böyle bırakıp gitmişler. Aslında yer çok güzel. Ama niye tamamlamadılar bilmiyoruz. Yazın burası çok karavancıyla doluyormuş. Yer bulamazsınız diyorlardı hatta. Şimdi bir tek biz varız, başka kimse yok. Şurada bir bu sitenin bekçisi varmış. Bir tek o adam kalıyormuş. Onun dışında kimse de yoklar. Kimse de yokmuş. Yine mükemmel bir noktadayız.
Mert yine oltasını attı, bekliyor.
Bu işin güzelliği de burada. Kafa dinliyoruz.
Kimsenin olmaması çok güzel.
Bir şu geveze arkadaşlar var yanımızda.
Bu <laughs> geveze var.
Asla susmuyorlar. Hı.
Yani gezilecek en güzel mevsimlerden birisini tercih ettik. Kimse yok. İstediğimiz yere rahatlıkla gidip kalabiliyoruz. Plajlar açılmamış. O yüzden gayet keyifli. Sadece birazdan yağmur başlayacak. Karavana kapanacağız gibi duruyor, bakalım.
Evet.
Şimdi birazcık hava soğuyunca içeri girdik. Bu süreçte de. Nereden aldık bunları? Eski Foça'dan. Eski Foça'dan aldığımız öyle tabloları güzel bir yerler bulup koyacağız.
Hı hı. Bunu Urla'dan aldık.
Aynen, bir tek bu uğurladım. Şimdi ben buna zaten yer buldum. Önemli olan şu an güzel olup olmayacağı. Şurası nasıl?
Başka bir yer yok zaten ama o kadar yukarı olmaz. Kübayla eşit olması lazım.
Tamam, yani ben şu an göstermek için yapıyorum. Burada zaten Yağmur'un Küba'dan aldığı vardı. Bu da burada gayet güzel duracak gibi. Şimdi bunu bir hizalama da yapacağız. Yeni matkap aldım. Hiç kullanmayı da beceremem bu arada. Buna oluyor mu? Hı. Olur.
Olur mu? Sanki biraz küçük gibi ama tutar mı?
Oldu oldu. Tutar. Tutmama ihtimali yok. Çıkmıyor yani, anladın mı? Baksana.
İyi.
Şimdi sen bana şey yap, birini takayım da.
Diğerlerini de alsaydık ya elimize.
Sen bana de ki şöyle düz böyle yamuk de. Şimdi böyle nasıl? Sen neredesin? Hı.
Biraz aşağı. Bir dakika, kameradan anlamıyorum da şöyle bakayım kendim. Tamam, iyi herhalde.
Değil mi?
Önce şu sağ köşeden başla ki bence yamulmasın.
Burayı mı?
Aynen.
Allah.
Bak bak yamulttum.
<laughs> Başa döndük.
Dur bir dakika, şöyle bakayım tekrar.
Şu an oldu gibi.
Aynen.
Şu.
Bir tık aşağıda olması gerekiyor ama zaten şu kübada çok yamuk yumuk yapılmış.
Şimdi. Şöyle mi aşağıda? İyi mi?
Tamam tamam, iyi yar oynatma artık.
Al işte ya.
Evet, sonuncuyu da yaptık.
Bence oldu be.
Oldu da çok yukarıda duruyor.
Neresi yukarıda ya?
Ya bak. Mesela bununla bunu baz aldığımızda gördün mü yukarıda?
Ama niye biliyor musun? Bunun çünkü ucu burada olduğu için mecbur burada olması lazım. Burası oval gidiyor.
Tamam, hani bunu da bunun hizasına yapamadık işte. Beceremedik, olsun. Böyle de olsun.
Olsun olsun, güzel oldu.
<laughs>
Tamam. Bu tamam. Ya birazcık bir tık fazla oldu bunlar.
Evet, biraz bir tık değil, bayağı tık.
Ama ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Bana kalsa dolabın bütün dolaplara yapıştırırım bir şeyler bulup. Ama yağmur engelliyor beni. Bu engellemiş abi.
<laughs> Engelleyebilmiş miyim sen sizce mesela?
<laughs>
Bence engelleyememişim. Böyle yumruk vur. Tık tık tık.
Oldu mu?
Oldu.
Ne gardıroba koyardım. Aa.
Ne oldu?
Şey mi yani bu? Herkesin hayatına kimse karışamaz değil de aslında herkesin dolabına kimse karışamaz olsa daha güzel olur.
Hı.
Çünkü benim dolabım küçük, seninkisi büyük ya.
<laughs> Ya hayatım ya. Niye, senin dolabın da güzel. Bak evlilik fotoğrafım. <laughs>
Benim dolabım kötü demedim ki. Benim dolabım küçük.
Ama şöyle, senin dolabının devamı buzdolabı bak.
Arkadaş bak, şu benim dolabım.
Sonuçta buradaki şeyleri de sen yiyorsun.
Bak gösterelim bir daha. Şu benim dolabım. Bu Yağmur'un dolabı.
Tamam, bunun devamı da senin yiyeceklerin var işte.
<laughs> Ya benim yiyeceklerim.
Evet.
Senin ne?
Ben az yiyorum. Ameliyat oldum ben.
Şurası iyi mi?
İyi.
Şuna bakın ya.
Kocaman oldu. Tamam. Tavlada birazdan Yağmur yeneceğim. Orada görüşürüz.
Tamam. Ben yeneceğim belki. Nereden biliyorsun?
Göreceğiz.
Göreceğiz. O zaman yenilen pizzayı yapar.
Kabul.
<laughs> Hayır.
Yenilen akşam pizza yapsın.
<laughs>
Sürpriz yemek de açıklanmış oldu.
Ay zaten kolay pizza ya.
Ama kim yapacağını kararlaştırmış oluruz.
Bu öyle hamur açmalı pizza değil. Ben sana tarif ederim. Sen de yaparsın ki.
Tamam de, bir tanesini ben yapayım o zaman.
Tamam. Zaten iki tane yapacağız.
He.
<laughs> İki katlı yapacağım ama iki tane.
Ben 3-5 tane yerim diyordum.
Tamam yaparız ya.
<laughs> İyi hadi. Evet Yağmur Hanım. Tavla turnuvamız başlamıştır.
Başladı.
Kim yenecek?
Bence ben yeneceğim.
Bence de ben yeneceğim.
Hadi bakalım. İyi olan kazansın.
Yorumlara kimin kazanacağını tahmin etmenizi bekleyelim o zaman.
Kaybeden pizza yapar.
O iddialıyız. O zaman Yağmur pizza yaptığı zaman devam edeceğim videoya. <laughs> Hayatım kim kazandı? Yağmur.
Ne?
Kim kazandı?
Ben pizza yapmak istedim.
<laughs> Yoksa yenerdin değil mi?
Evet.
Ama hızlı başladım be.
Bir şey diyeceğim. Sen yenseydin pizzayı ben sana anlatır. Ama şey pardon, ben yenseydim pizzayı sen yapacaktın ya.
Hı. Evet.
Ben sana hem videoyu çekip hem şunu şöyle yap hem şöyle yap derken tansiyonum düşecekti.
Ben gayet güzel pizza yapabilirim bu arada.
Sen her yeri batıracaktın. Ben o yüzden yenildim. Yani pizzayı yapmayı tercih ettim.
Kaç kaç yenildin?
Valla çok iyi gidiyordu. 3-0 öndeydim. Sonra 3-2 oldu. Sonra 4-2 oldu. Öyle bir şeyler oldu. Sonra ben aldım. 4-4 oldu. Ama şu son oyun benim hakkımdı Mert. Haksızlık yaptın.
Tamam, pizzayı yaparken de ben öyle diyeceğim. Aslında bu benim hakkımdı. Sen yaptın.
Ama başkasını oynasak daha çok hırslanırdım. Gerçekten. Pizzayı sen yaparsan benim tansiyonum düşerdi.
Ya orada sen bildiğin yenmek için oynadın ya. 5-4 zor yendim ya.
Ay.
Normalde 5-0 yenerim. 6-0 falan.
He he 5-0 he he.
Neyse şimdi pizzayı yap da yiyelim hadi, acıktım ben.
Yapmıyorum. Yapmıyorum. Canım bugün yapmak istemiyor.
Acıktım.
Başka gün.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Tavla bayağı eskimiş. Tavlayı da yenilememiz lazım.
Bu benim öğrenciliğimden kalma. Üniversitedeyken üf bununla bir oynuyorduk arkadaşlar.
Vay vay. Eskittiniz ha tavlayı.
Evet, 2012'de mi ne almıştım? 2010'da üniversiteye gittim. Tabii o zaman yurtta kalırken tavla koyamıyorsun yani.
10-11 yıllık tavla.
Eve çıktığımda tavla almıştım. Ucuz tavla. 40 lira mıydı? 30 lira mıydı? Öyle bir şey.
O zaman 10 yıl öncesine göre çok iyi para.
İyi hadi yap. Hadi.
Ya yapmayacağım. Bugün yapmayacağım.
Hadi acıktım ben.
Bana ne, bekle başka gün yap.
Acıktım bak.
Sonuçta pizza yapmak ama bu akşam yapmak değildi.
Çeşme manzarasında bir pizza yap da yiyelim hadi.
Of, iyi tamam. Ya kapat hadi. <laughs>
<laughs> Çok eğleniyorum şu anda.
Yapma bak pizza falan.
Tamam, kapatıyorum.
Tamam. Çekiyor mu ben?
Evet.
Ya kapat ya.
<laughs> Tamam, bu sefer kapattım.
Yapmıyorum. <laughs> Kapatmıyorum.
Evet Yağmur Hanım.
Evet, pizza yapmaya başlıyorum.
Kaybetmenizin onuruna.
Hı hı.
Şimdi nasıl yapacağız? Neler yapacağız? Bir anlat bakalım.
Şimdi şu küçük minik lavaştan aldım. Böyle tavaya sığacak şekilde.
Şu telefonu da sessize alalım da.
Kaşar rendeleyeceğiz. Kaşarımız var. Hindi füme ve pastırma aldım ben. Mısırımız var. Alt taban sosu için de ketçap, salça ve kekik kullanacağız.
Mükemmel.
O zaman yapalım.
Manzaram da çok iyi. Şöyle ufaktan göstereyim. Yok, hiç etkilemedi. Bir yandan da dizi izliyor. Her kadının mutfakta hayalidir. Değil mi yani? Her kadın demeyeyim de çoğu kadın mutfağında televizyon olsun ister.
Evet. Benim var.
Senin var. <laughs> Videoyu hızlandırarak devam ediyorum yapım aşamasına.
Nasıl olmuş?
Vallahi iyi ki ben kazanmışım. Sen kazansan ben böyle pizza yapamazdım.
Güzel olmuş mu tadı?
Gerçekten mükemmel olmuş ya. Ekmek de çok güzelmiş yani, çıtır çıtır oldu. Yani gel.
Tabanını da iki kat yaptım. Yoksa çok ince olur diye böyle iki tane kat yaptım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi Çiftlikköy'e geldik. Neden geldik hayatım?
Kuaför bulmaya geldik.
Allah'ım ya Rabbim, karavanda yaşayan insanların böyle şeyleri problem olmaması lazımken.
Neden ama? Çünkü şofbenimiz bozuldu arkadaşlar ve sıcak suyumuz yok. Dün gece banyo yapacaktık, yapamadık. Öyle olunca saçlarımız da çok yağlı. Bugün de Çeşme ve Alaçatı'da gezeceğiz. <laughs> O yüzden saçlarımı bir yıkatmam lazım yani.
<laughs> Evet.
Şu an kuaför arıyoruz bilmediğimiz bir yerde.
Şu an... Aa, teyzeleri sorsana.
Ve kazıklanmamak istiyoruz.
Tamam, teyzeleri sor. Orada çok da güzel bir yermiş Çiftlikköy. Evleri falan çok güzel.
Şimdi şu sokakta iki tane ablaya soralım dedik. Çünkü konumda sadece erkek berberi gösteriyor. Biz hani erkek berberine gidip kadın berberi soracaktık. Hani bilir esnaf birbirini diye. Teyzeler dedi ki Çeşme'ye gidin. Burada hiç kadın kuaför yok. Bir tane okulun orada birisi var, evinde yapıyor dedi. Ama müsait midir bilmiyorum dedi. Öyle olunca biz de Çeşme'ye gitmeye karar verdik. Yani aslında ben Çeşme'de çok pahalıdır, belki kazıklanırız diye düşündüm.
Hı hı.
O yüzden hani burası daha minik bir kasaba. Daha az parayla hallederiz diye düşünmüştüm ama hiç yok yani.
Hiç yok. <laughs>
Ay ay. Neyse Çeşme, Çeşme.
Aklınızda olursa Çiftlikköy'e gelirseniz bu <laughs> kadın kuaförü bulamazsınız. Çok güzel bir yer buldum valla. Hemen şu sağ tarafımız liman. Sol tarafımızda kaleye doğru giden yol. Gayet güzel bir nokta. Burada da tır, dorse ve çekici park edemez yazıyor. Hiçbiri değiliz. Bir problemle karşılaşacağımı düşünmüyorum. Şimdi gezelim bakalım buraları.
Şimdi Çeşme Marina'ya geldik. Böyle kapıdan giriyorsunuz. Minik bir köprüden geçiyoruz. Devam edeceğiz böyle, bakalım nereye doğru gideceğiz. Çeşme Kalesi'ne doğru yürüyeceğiz.
Saçlar da örülmüş. Dön bakayım bir.
Güzel olmuş.
<laughs> Güzel güzel.
Artık beni 2-3 gün idare eder.
Şöyle hemen mekanlar da başlıyor. Böyle küçük minik güzel bir köprüden geçiyorsunuz.
Çok fena da rüzgar var.
Evet ya, çok rüzgar.
Hadi gidelim. Öyle mekanlar başladı. Çok güzel mekanlar var.
Hayatım şu satılıkmış. Karavanı verirsek üstüne de biraz para alırız üstüne. Bunu alırız. Nasıl fikir?
Karavanı veririz, üstüne para mı alıyoruz?
Herhalde canım, üstüne biraz da para alırız yani.
İyi, tam zamanlı yatta <laughs> yaşamaya ne dersin?
Çok iyi değil mi? Ben onu çok beğendim ya. Bir konuşalım. Karavanın üstüne ne kadar verir acaba?
Tam sen tam zamanlı yatta yaşamaya karar verirsen alalım.
<laughs> Tamam, olur.
<laughs> Biz buranın aylık kirasını ödeyemeyiz ya. Yıllık var ya, kim bilir ne kadardır. 200-250 binin altında değildir burası.
Starbucks'a bakın ya. Çok güzel.
Allah güzelmiş Starbucks'ta. Marina'nın içinden yürüyerek çok kısa sürede kalenin oraya geldik. Şimdi kalenin içi geziliyor mu bilmiyoruz. Soracağız, öğreneceğiz. Müze veya herhangi bir şey varsa oralara girmeye çalışacağız. Bakalım. Ama çok tatlı, güzel görünüyor yani.
Evet.
Modern bir kale.
Güzelmiş. Bence restore edilmiş yani. Çünkü bayağı yeni, güzel duruyor.
Evet evet. Ha bak, müze girişi yazıyor.
Bir şey diyeceğim, müze kartımız yanımızda değil.
Evet. Karavanda bırak.
Aynen.
Neyse.
Hiç aklıma gelmedi müze falan. Çünkü cüzdanım bu çantama sığmıyor diye sadece ihtiyacım olan şeyleri çantaya koyuyorum. Müze kartı hiç aklıma gelmedi vallahi açıkçası. Çiçeklerin rengine bakın ya.
Çeşme Belediyesi renkliymiş bayağı.
Bu video çok rüzgarlı. Hı?
Biz Çeşme'nin merkezine bayıldık. Çok güzel yapılar da var. Şöyle göstereyim. Kafeler mafeler çok iyi.
Çok tatlı bence.
Değil mi?
Çarşısı da çok tatlı. Marina da çok güzel. Ben beğendim Çeşme'yi bayağı.
Evet. Ama buranın yazını düşünemiyorum tabii.
Evet. Yani bu mevsimde bile aşırı boş değil, değil mi? Yani insanlar var biraz.
Yerliler yani, burada yaşayan insanlar var. Bütün mekanlar, dükkanlar açık. Ama böyle baksana. Şu geniş açıdan göstereyim size. Ne kadar güzel bir yapı.
Burada da hemen böyle karşılıklı meyhaneler var. Ama ben şu antik meyhanesine bayıldım. Çok güzel görünüyor ya. Akşam böyle fasıl falan. Keyifli olur burası. Yağmur Hanım kendine özel şezlong buldu.
Ay çok güzel bir yer yapmış belediye. Güneşlenme terası diye. Ben çok beğendim burayı.
Şöyle bir sürü sıralı şezlong gibi. Buradan da denize giriliyor. Aşırı rüzgarlı rüzgar.
Rüzgar olmasa daha iyiydi de.
Aynen. Hemen kalenin yanında. Buraya kadar gelmişken Çeşme'de kumru yemeden dönmek olmaz değil mi?
Evet.
Yani kumrucunun yerine bakın ya.
Şöyle deniz kenarında bir de ama ya.
Kumrucunun <laughs> dükkana bakın ya. Ve
Şuraya oturalım hemen. Menü alalım.
mükemmel. Gördüğüm en güzel kumrucu dükkanı.
Evet. Nasıl kumrucu ya?
Nasıl fiyatlar?
Yani 85, 87 kumrular.
Şöyle ben bir göstereyim.
İçecekler 35 lira.
O zaman hemen söyleyelim.
Evet, şimdi Mert'in kumrusu geldi. Bakayım bir şöyle bir göster güzelce.
Böyle simitin arasına konmuş gibi değil mi?
Kumru ekmeği o işte. Adı oradan geliyor.
Biz işte hiç böyle yemiyoruz yani.
Evet.
Orijinali bu. Çok iyi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sen biraz başla da ortalarında ben de ısırayım.
Tamam.
Burası Alaçatı Marina. Bayağı küçük ama tatlı bir marinası var. Burada çok başka bir hayat yaşanıyor. Şimdi biz yukarıdan inerken aslında gördük evlerin önünde böyle boğaz gibi bir bölüm var. Tabii şu an gözükmüyor kapıdan dolayı. Ve böyle evlerin önünde kendi tekneleri var. Çok enteresan hayatlar ya. Çok lüks hayatlar yani. İnanılmaz.
Şimdi Alaçatı sahile geldik. Biraz da buraları dolaşalım. Şöyle yol bitiyor zaten. Bitimindeki yerdeyiz hemen. Bayağı temiz, güzel duruyor. Bakalım. Ne yapıyorsun kız?
Hayatım kuma bak. Zengin kumu özel getirilmiş. Sıcacık. Fırından yeni çıkmış.
Şey bu. <laughs> Kleopatra plajındaki kumlardan mı bu?
Ama bakar mısın? Bilmiyorum, yumuşacık. Resmen zengin hissiyatı var. Zengin hissiyatı.
Ama gerçekten bu sonradan dökülmüş buraya.
Evet. Gerçekten böyle özel bir kum ya.
Bak buraya kadar getirmişler, kulübeye kadar. Hadi gel sahiline bakalım bir de.
Hayatım kum çok güzel.
Tamam hayatım gel, kumla oynamayı bırakır mısın? Gel. Tamam.
Tabii elle.
Ya gel ya. Kumu elle diyor. Nasıl? Deniz
Vallahi deniz çok güzel gözüküyor ya. Bayağı berrak.
tertemiz.
Böyle yapaylık var yani. Bir kumla doldurmuşlar da su öyle gelmiş gibi. Bilmiyorum, ben öyle hissettim.
Evet, kumla bir doldurma var.
Belki gerçek olmayabilir. Tabii benim düşüncem sadece. Ama su çok güzel berrak duruyor. Yani kum olmasına rağmen berrak olması ilginç, değil mi?
Sahili boş bulan Yağmur. Zengin kumuyla isimlerimizi yazıyor. Gayet hoşdur.
He.
<laughs> Şu plajı böyle bomboş görebilecek miyiz bir daha acaba? Yazın geliriz gelirsek bir daha.
Yaz olsaydı giremezdik zaten.
Aynen öyle. Bizi burada hiç istemeyen bir cooker. <laughs> Nasıl sakinleşti gördün mü? Onun şeyi bize.
Herkes öyle ya. Yeni gelen herkese böyle davranıyor.
Hı.
Bir tanıyacak, bir hoplayacak, zıplayacak, havlayacak.
Sakin ol.
Tamam, tamam sakin. Heyecana bak. Böyle Alaçatı'da hep küçük butik oteller var. Şimdi bizim de arkadaşımızın bir yeri vardı. Onun yanına uğradık, çıktık. Alaçatı böyle merkezine doğru yürüyoruz bakalım. Bayağı eski ve güzel butik yapılar.
ALAÇATI sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Böyle güzel meyhaneler, butik oteller. Bir de size şöyle bir burger zamanı yazan bir mekan göstereceğim. Çok tatlıyım ya. Burası meydan diye geçiyormuş Alaçatı'nın. Şimdi Seferihisar'da bulunan Sığacık'a geldik. Hava kararmadan konaklayacağımız yere ulaşmak istedik. Yaklaşık 1,5 saat sürdü. Sizi de şöyle güzel bir manzarayla baş başa bırakıp videoyu sonlandırdık. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video Sığacık'tan olacak. Görüşmek üzere.